Merhaba arkadaşlar, Polkadex'in testnetine katılacağız bugün. Ödül olmadığı söylendi ama belki bir ihtimal ileride olur diye kurulumu göstereceğim sizlere. Baştan söyleyeyim, ben de çok uzun süre açık tutmayacağım node'u. Yani ödül olmadığı için çok uzun süre uğraşmaya gerek yok ama en azından sistemde bir cüzdanımızın kaydı olsun. Belki ileride bir airdrop olur veya bir imkan sağlarlar, ondan faydalanırız. Zaten sağlam bir proje sitesinde bırakacağım, incelersiniz. Şimdi ilk önce yine Google Cloud'dan V P S açacağız. V P S'ten, V P S açmadan önce ilk önce portlarını ayarlamamız gerekiyor. Şuradan yine Setup Firewalls'a tıkladığımızda bizi şöyle bir ekrana götürecek. Şöyle bir ekrana götürecek. Bundan sonra da Create Firewall Rule'a tıklıyoruz. Bundan sonra bizi böyle sıfır bir ekrana getiriyor. Şuraya göre dolduruyorsunuz. Default Polkadex. Target'a Polkadex yazıyorsunuz. Dediğim gibi önceden dediğim gibi istediğinizi yazabilirsiniz ama ben bütün projelerde kendi ismini yazarak target text'i tamamlıyorum. I P kısmını bu şekilde tamamlıyoruz. Port kısmına da şu product port kısmına da allow all diyerek e, save'liyoruz. Save'ledikten sonra bizi şöyle bir ekrana atacak. E, Bundan önceki ekran böyle bir ekrana attı. E, Polkadex'i burada görüyorsunuz. Burayla işimiz yine bitti. Şimdi V P S açmaya geldi. Şu yukarıdan e, Create Instance diyoruz. Bu orta seviyede bir sistem istiyor. Bazen böyle projeler sonradan testnet'e katılanlara bir imkan sağlıyorlar. O yüzden böyle kurmak, birkaç gün çalıştırmak faydalı oluyor. Buraya Polkadex yazalım. Şuradan V P S ayarlama bölümünden şurayı dörde on altıya getiriyoruz. Buradaki ücret fazla gözüküyor ama çok uzun süre açık tutmayacağımız için önemli değil o. Ya da siz uzun süre açık tutmak isterseniz tabi oradaki hesabınızı da ona göre yapın. Şunu yirmi sıfır dörde göre ayarlıyoruz. Burayı da yüz yapacağım.
Bakın yüz yirmi bir dolar aylık aylık e, maliyeti bu. Yani günlük dört dolar gibi bir maliyeti var. Aklınızda olsun, yani uzun süre açık tutarsınız, bir gün açık tutarsınız, on gün açık tutarsınız. Bunun hesaplamasını iyi yapın. Ben de dediğim gibi uzun süre açık tutmayacağım. Şimdi bütün bu işlemi gerçekleştirdikten sonra şuraya tıklıyoruz. Networking, buraya polkadex yazdık. Portumuzun tek kısmındaki ismi yazıp Create'e basıyoruz. Evet, kurulum gerçekleşti. Ondan sonra şu S S H'a tıklıyoruz. Bu ekranı açıyor. Şimdi Google'da ben önceden bir kurulum denedim. Google'da dosya sistemi biraz farklı olduğu için ilk önce kullanıcı açıp öyle kuracağız. Yoksa bunun kurulum sistemine uymadı. Yani hata çıkardı. Eğer Google dışında, Cloud dışında DigitalOcean veya başka bir şey kullanıyorsanız orada direkt root, direkt root'la kurulum yapabilirsiniz. Orada sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Ama burada sıkıntı çıktığı için şimdi benim gösterdiğim şekilde kullanıcı açıp o şekilde ilerleyeceğiz ve daha sonra da root'a geçeceğiz. O yüzden ilerleyiş adımlarını iyi izleyin. Kodları da toplu bir şekilde vereceğim zaten size. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Oradan sırayla girerek sıkıntı yaşamadan. Evet, kullanıcımız açıldı. Şimdi burada tek e, root'a geçtik. Root'a geçtikten sonra C D yazdık. Ee, en başa dönüyoruz. Yani şey olarak, klasör olarak en başa dönüyoruz. Şimdi bundan sonra bir kullanıcı açacağız. Kullanıcı açmak için şu kodları giriyoruz. Bizden şifre istiyor. İki defa şifre girdikten sonra şöyle bir ekran. Enter'a basıp buraya getirip Enter yaptık. Şimdi sudo izliyor. Şu koda girdik. Ekran bu hale geldi. Şimdi şurada ok tuşuyla şu bakın soldaki griyi aşağıya indirip buraya Nako yazdım. Kullan, oluşturduğum kullanıcının adını. Şunu yapıştırdım. Enter'a basıp Shift Enter'a basıp bir boşluk yarattım. Ondan sonra C T R L'ye basılı tutup X'e bastığınızda ekranın bu şekilde değişmesi lazım. Bundan sonra elinizi kaldırıp Y'ye basıp Enter yapıyorsunuz. Ve ekran tekrar buraya dönüyor. Şimdi bundan sonra şu kodu giriyoruz. Yine kullanıcı adımız en sona.
Nako'ya geçtik. Yani oluşturduğum kullanıcıya geçtik. Şimdi ilk önce bir güncelleme yapayım. Tabii su da koymam lazım başına. Şifreyi istiyor benden. Bunu oluşturduk. İlk önce oluşturduk. Yes yaptık. Bunun kurulumu biraz uzun sürüyor. Bunu söyleyeyim. Hem baş kurulumu hem de kendi içinde oluşturduğu dosya sisteminin kurulumu uzun sürecek. Sonra sisteme sync olması da e, biraz zaman alıyor. Yani başına oturduğunuzda biraz vaktinizi alabilir, bilginiz olsun. Yani dediğim gibi, başta da dediğim gibi ödül yok. Yani sormuşlar, ödül yok demiş adminler. Şimdi bir sonraki kodu çalıştırıyoruz. O koda gerek yokmuş. Onu e, yazacağım kodlarda, yani size vereceğim kodlarda onu yazmayacağım. Böyle ekranda görürseniz, yani bunu gördüğünüzde şey yapmayın. E, yanlışlık mı var diye düşünmeyin. Tamam, bu da tamam. Şimdi bu sıradan kodları bize verdikleri kodları giriyoruz. Sonraki kod. Şimdi bu yüklemenin uzun sürmesinden dolayı video biraz uzun oluyor. Bu da tamam. Şimdi versiyonu kontrol edelim. Tamam, versiyon da çıktı. Şimdi şöyle bir şeyden bahsediyor bize. Time peki. Bu da tamam. Bunu yüklüyoruz. Yes. Yani aslında tam ödül olabilecek bir testnetmiş ama cimri davranmışlar. Ya da çok ihtiyaçları yok fazla ee, kullanıcı. Şimdi ilk adımı bitirmek üzereyiz. Şimdi burada bir biraz sonra bir kurulum başlayacak. Şimdi git clone e, kodunu da girdim.
Bu da biraz uzun sürüyor. Uzun süren yerleri videoda e, kesiyorum. E, bir anda atladığında e, yabancı olmasın size. Şimdi burada da keseceğim. Evet, devam ediyorum. Bunu da yaptıktan sonra şu kodu giriyoruz. İçine girdik. Şöyle de bastık. Şimdi, şimdi uzun sürecek olan kuruluma geçiyoruz. Şu kodu girdiğinizde yaklaşık bir saate kadar, bir saati de geçebilir. Seçtiğiniz sisteme göre. Daha da kısa sürebilir. Bir kurulum başlayacak. Şimdi biraz göstereceğim bu kurulumu, yani biraz izleteceğim. Ondan sonra mecbur keseceğim. Bazen kurulum sırasında bazen gözünüze sanki takılmış gibi gözükebilir. Çünkü bazı kurulumlarda, bazı noktalarda çok uzun bekliyor. O yüzden sanki takıldı, bozuldu veya vesaire o tarz bir şey düşünmeyin. Ha evet, takılabilir. Gerçekten sorun da çıkabilir V P S'inizde. Bu yani olabiliyor. Complink'e geçti. Bin tane dosya var ve bunların kurulumu gerçekten uzun sürüyor. Bazıları yani bazen buradaki tek dosya ilerlemiyor. Atıyorum beş yüzde takılı kalıyor. beş yüz bir olması on dakika on beş dakika sürdü. O yüzden kurulum bozuldu vesaire gibi düşünmeyin. Ama dediğim gibi bu ihtimal de olabilir. İyice izleyin. Ortalama eğer benim gibi bir sistem seçtiyseniz şu kurulum bir saat civarı sürüyor. Bunun bilgisini vereyim. Kurulum bitince tekrar o noktadan işlemlere devam edeceğiz. Daha biraz işlemimiz var. Yükleme tamamlandı. Benim yükleme otuz altı dakika civarı sürdü. Siz de aynı sistemi seçerseniz bu civarda sürecektir. Şimdi bir sonraki koda geçelim. Dakika. Şimdi şununla başlayalım. Şununla da gerekli olan JSON dosyasını indiriyoruz. İndirdik. Şimdi bir sonraki adıma geçiyoruz. Burada da node'u başlatacağız. Şimdi önce burada şöyle bir şey var. Eğer en başta Google Cloud dışında bir yerde kurulum yaptıysanız root'la devam edebilirsiniz demiştim. Uygun olan oydu. Eğer root'la devam ettiyseniz şimdiki yapıştıracağım kodu, yani bir sonraki yapıştıracağım kodu değiştirmenize gerek yok. Ama eğer benim gibi kullanıcı oluşturduysanız az sonra benim yaptığım gibi değişiklikler yapmanız gerekiyor. Şimdi kullanıcı da bu ekrandayken Tmux'a geçiyoruz. Tmux yazdık. Enter. Bundan sonra eğer dediğim gibi kullanıcı kullanıcı oluşturduysanız sudo s yazıp root'a geçmeniz gerekiyor.
Sonra C D yazdık. Başa döndük. Şimdi değiştirmemiz gereken kod bu. Tabii çalışmadı. Şimdi direkt yapıştırdım. Bu şöyle kopyalamam lazım. Bakın çalıştırmadı zaten görmüş, gördüğünüz gibi. Çünkü değişikliği yapmadım ben. Ama siz en başta root'la kurduysanız direkt yapıştırınca böyle çalıştıracak. Şimdi başta e, root'la kurmadığım için benim iki değişiklik yapmam gerekiyor. Şu home'ların yerini değiştireceğim. Yani isimlerini, e, yolunu değiştireceğim. Şu home'u siliyorum. Tire home slash home bir slash daha nako. Bu şekilde olacak. Bu nako benim kullanıcı adım. Siz buraya kendi kullanıcı adınızı yazacaksınız. Kullanıcı oluşturduysanız. Oluşturmadıysanız ilk yapıştırdığım home şeklinde yapıştıracaksınız kodu. Burayı değiştirdim. Bir de en baştaki yeri değiştiriyorum. Home, Nako. Burası da tamam. Şimdi Enter'a bastığımda çalışmaya başlayacak node. Sonra sign olmasını, yani sisteme eşitlenmesini bekleyeceğiz. Bakın direkt başlattığınızda ekranın bu şekilde çıkması gerekiyor. Sizde era falan yazacak. Ben az önce çalıştırdığım için o eralar gözükmüyor. Size de o şekilde çalıştırıp bu peer'ları peers'ları sıfırdan itibaren bulmaya başlayacak. E, o zaman da ekran değişecek. E, sisteme eşitlediğinde ben tekrar devam edeceğim. Biraz sürecek gibi duruyor. O yüzden burada videoyu kesiyorum. Sonra devam edeceğiz. Biraz e, bekledim. Şimdi ekran bu şekilde akıyorsa e, sisteme eşit demektir. Bakın burada imported deyip tekrar peer'ları, şeyleri topluyor. E, blokları geçiyor. Bir sonraki imported, import bu şekilde. Kendi sitelerinde de bu şekilde gösteriyor. Bakın sizde new validator, e, new validator era bir, era iki bunları göreceksiniz. Ondan sonra şu bu şekilde gördüğünüzde sisteme eşitlenmişsiniz demektir. Bir sonraki, şimdi az sonra göstereceğim işlemlere devam edebilirsiniz. Şimdi şunu şöyle solda tutayım. Şimdi Polkadot'un cüzdanını kuracağız. Şöyle açtık. Bunun linkini bırakacağım. Chrome ekle diyorum. Uzantıyı ekle. Tamamdır. Şuradan sabitledik. Tekrar tıkladığımda tamam. Şimdi böyle bir ekran çıktığında ileri diyoruz. Bir de artıya basıyoruz. Cüzdanı oluşturuyor bize. Kelimeleri alıp bir yere kopyalayıp yapıştırıyoruz. Bunu saklıyoruz. Bu ileride ödül vesaire, vesaire bir şey olursa bizim için önemli. Next step dedik. Buraya Polkadex diyorum cüzdanımın ismi. Siz de istediğinizi koyabilirsiniz. Da Direkt NakoTurk koydum. Şöyle şifreleri de yazdık. İleri dedik. Tamam, cüzdanı oluşturdu. Ee, bizim için ilk işlem bitti. Şimdi diğer işleme geçeceğiz. Onu da yine buraya vereceğim size. Şimdi bu e, oluşturduğumuz cüzdanı bunların Explorer'ında e, validatör oluşturmak için kullanacağız. Şöyle, şöyle getireyim. Şimdi bu sitede de hepsini dediğim gibi bunların linkini bırakacağım aşağı tarafa. Şimdi benden bağlantı onayı istiyor. Buna direkt Polkadot olduğu için yes onayı veriyorum. Şimdi ilk önce burada e, token isteyeceğiz. Yani bize test token'ı yollayacak. Onu isteyeceğiz. Onun için bize bir Twitter adresi lazım. Twitter adresinden e, tweet atmamızı istiyor bizden. E, bot otomatik algılayıp bizim e, cüzdanımıza coin yolluyor. Onu da şu şekilde yapacağız. Şöyle şunu da alayım. Twitter adresini de alayım. Şöyle şunu e, yapıştırıp cüzdan adresinizi buraya bırakacaksınız. Şimdi yazacak şurada bakın. Şurada your wallet adresimiz, adresimiz şu oluyor bizim. Bu değil. Şurada şu e, cüzdanın ismindeki şu yuvarlağa tıkladığınızda direkt adresinizi kopyalar. Biz de onu getirip burada şuraya bırakıyoruz. Bunların hepsini kod, toplu bir şekilde vereceğim. Bakın bu şekilde gözükecek ekranınız. Yani atacağınız tweet bu şekilde gözükecek. Tweet'te dedik. Bize bir süre sonra bu tweet'i attık. Şimdi bize bir süre sonra bunun gelmesi lazım. Çünkü validatör olup staking vesaire bunları yapabilmemiz için coin'in bize gelmesi lazım. Şimdi bir süre bekleyeceğiz. Evet, coin hemen geldi. Çok sürmedi yani bir dakika falan sürdü coin'in gelmesi. Bu şekilde bize geldi. Şimdi bu şekilde olduktan sonra yukarıdan network'e tıklıyoruz. Ondan sonra staking. Ondan sonra şuradan account action seçiyoruz. Şu anda bizde bir şey gözükmüyor. İlk önce slash eşe girdik. Şimdi NakoTurk, NakoTurk her şey tamam. Şimdi bizde dokuz nokta doksan var. Hepsini harcamam, harcamayacağız. Çünkü lazım olabilir ileride. Ben şurayı e, yedi yapıyorum.
Bak trafiğin şey, tamam, bu şekilde bondluyorum. Hatta şunu yedi, neyse yedi kalsın. Ee, bondladım. Şimdi ben de bu şekilde bir ekran getirdi. Ondan sonra şu sağ alttan sign e, submit'e basıp tekrar bizden cüzdan onayı isteyecek. Buraya cüzdanın şifresi. Şimdi on beş dakika yapalım, açık dursun. Onaylayacağız. Şimdi bunu burada bu bunu onay, onaylarken onaylasın, hatta bitirsin onayını. Sağ üstte gözük görüyorsunuz onaylıyor. Tamam, onayladı. Şu an ekrana bu geldi. Şimdi vereceğim e, bu kodla da gidiyoruz. Bu en son nodu, nodumuz çalışıyordu. Nodumuz bu şekilde çalışıyordu. Burada C T R L B D'ye basıp burayı arka tarafa atıyoruz. Burada sudo s yazalım. Buraya aldı. Şimdi burada şunu çalıştıracağız. Bize bir kod vermesi lazım. Ee, ama şu yok. Pardon, şunu da yüklememiz gerekiyor. Bizden bunu göstermek için şunu istedi. Bakalım bu şekilde yapacak mı? Yapmasa hatta şöyle kopyalayıp şunu yapıştırıyoruz. Böyle bu uyarı verdiği için. Enter'ladık. O vereceği ekranı bu yok diye veremedi. Bakalım yüklemesini yapsın. Ondan sonra yukarıdaki kodu tekrar çalıştıracağım. Sizde de bunu yaparsa zaten bunu yük- Şimdi o yüklemeyi de yaptıktan sonra şu kodu çalıştıracağız ve bize bir sonuç verecek. Böyle bir sonuç verdi. Şimdi şuradaki iki tırnak arasındaki sonucu alıp az sonraki göstereceğim yere yapıştıracağız. Şu an kopyaladım, C T R C ile yine kopyalayın. Bunu da bir yere kaydedin. Ne olur ne olmaz. Olursa diye. Şunu şöyle sola aldım. Şimdi şuradan e, bu kodu alıp session key'e bastık. Buradaki boşluğa yapıştırıyoruz. Şimdi geldi. Ondan sonra şöyle set'e bastık. Burada da direkt e, onayı vereceğiz. Burayla da işimiz bitecek. Tamam, tekrar bizden onay istiyor. Onaylamıştık. Bir daha onaylıyoruz. Bu da bunun onayını yapsın. Şimdi en son e, validatör yapacağız şu an. Şimdi kodla e, validatör oluşturacağız. Kendi ismimizi yazarak. Şimdi bu ekrandayken, böyleyken C T R L C'ye basıp node'u durduruyoruz. Şimdi başka bir kodla tekrar başlatacağız.
Kodu yapıştırdık. Şimdi burada yapmamız gereken değişiklik. Bakın şurada video validator tutorial yazdığı yer sizin validatörünüzün ismi. Ben bunu NakoTurk şeklinde değiştirdim. Şimdi burada e, deminki node'u çalıştırırken yaptığım değişiklikleri bir daha yapıyorum. Yine aynı şeyler geçerli. Kendi GitHub'larındaki node'da sıkıntı varmış. Yani verdikleri kodda sıkıntı varmış. Onu değiştireceğim. Benim verdiğimi kullanırsınız. Şöyle zaten bu doğru ama bu en başta şöyle bir eklenti olacak. İhtimalle bunu yapınca düzelecek. Hatta şöyle bir daha kontrol edip öyle başlatacağım. Evet, böyle başlaması lazım. Evet, başladı. Evet, bu şekilde başlattık. Şimdi bu da zaten direkt importlara başladı. Herhangi bir problem yok. Tamam, bu da geldi. Ekran şu an aksın biraz. Bunu size göstereyim. Bu şekilde. Peer'lar da yavaş yavaş geliyor. Hatta şu tam bu bu şekilde çalışmaya devam etsin. Şimdi şuradan valide tıklıyoruz. Reward diyor bizde zaten. Burayı da iki yapalım. Hatta bir yapalım. Evet, olsun. Bu şekilde de yaptıktan sonra evet, onayını yapıyoruz. Onayladık. Bunun onayını yapacak. Sonradan da bunu az sonra göstereceğim. Explorer'da bir süre sonra görmemiz gerekecek. Tamam. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra telemetride gözükeceğiz. Son işlemimiz, yani son olması gereken bu. Şimdi bu ekranı açtığınızda size zaten linkini de vereceğim. Şu sağ üstten üç noktaya tıklıyorsunuz. Burada aşağıya inince şurada Polkadex Testnet var. Şu anda altmış üç tane node var. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra ekran bu şekilde açılacak zaten. Şurada node blok sayıları şu an bende dört bin, üç bin gördüğünüz gibi. Şu sol üstte şuraya tıkladığınızda sıralama yapar. Şöyle birkaç defa tıkladığınızda bakın A'yı başa aldı. Sıralamayı yapar. Şuradan kendi nodumu bulacağım ben. Hemen şurada bakın gördüğünüz gibi görünüyor. Şunu şöyle tıklayıp tekrar bastığınızda sizin şöyle nodunuzu en başa alır. Tıkladığınız için. Tamam, artık bu şekilde girdiyseniz e, listeye e, Testnet başarılı, e, devam etmektedir. Zaten dediğim gibi en başta da bir süre sonra büyük ihtimalle kapatacağım. E, yani belli bir ödül yok. Belki bir e, ileride katılanlara sürpriz bir ödül yaparlar diye ben bu testnet'e katılmıştım. Birkaç gün sonra kapatacağım. Siz de istediğiniz sürede kapatabilirsiniz. Çünkü harcadığı kredi sayısı fazla sistemin. O yüzden çok uzun süre tutmayı düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hem Twitter'dan hem Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.